Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Penny ile bir maç atacağız. Bakalım neler yapacağız Penny ile. Oynat bakalım. Takım arkadaşımız da tik geldi. Bir tık üzgünüm. Tik karakteri sadece hasar vermekte iyi oluyor. Oyunu oynarken pek iyi olmuyor çünkü. Zeki'nin de en sevmediğim yönü ya. Bize gelince çarpıyor arkadaşlar. Hop. <gasps> Sanırsam kesildim arkadaşlar ben. Bu videoyu atmayacağım. Şaka şaka atacağım arkadaşlar ben. Her videomu atıyorum. Ve mükemmel bir atış. Arkadaşlar, hiçbir videoda yatmamazlık yapmıyoruz. Şakamız bu. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıp bir tane de yorum çakarsanız çok seviniriz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.